Pembe küçük dudağın söyledi şarkımızı. Pembe küçük dudağın söyledi şarkımızı. İndi bahar Ankara'nın sisli yamaç.
Sandalyenin arasına sokmuştunuz.
Sandalyenin
Ben çok bir yerimi çok yere soktum. Atıyorum şey de soktum. Baleye gidiyorduk biz.
Koyuyor bir şey için. Biz ama yapmıyorduk o zaman henüz. Bu gel iki tane demir var.
Kim çıkardı?
Arasına sok.
Merhaba. Ben de sizi çekiyordum.
De izlemiştim.
Neyi?
K-pop, evet.
K-pop Demon Hunters mı? Ben de aymadım.
Oynadı. Bayağı iyi onundur. Kariyer yönetimi.
Ya ben yazdım ya yukarıda ona.
Ona göre ayarlayabilir miyim diye bakacağım demiş.
Ya aktivite olarak bakıyorum ne yapabilirim.
Sıcakta bize gezeceğiz. Var var var.
Denize girip çıkarız işte. Sucuk sosis yiyelim.
Sen hayırdır?
Benim canım bir sosis çekiyor mangalda.
İlgili alan.
Helvacıya gidelim. Biraz helva yiyelim. Tanrı bize sıhhat vermiş, biz ona şükredelim. Tanrı bize sıhhat vermiş, biz ona şükredelim.
Mental breakdown geçirip sınav için uzattığı saçlarının önlerini kırpınca kızlar. Hem de <laughs> daha sınavlar bitmemişken. Koyuna döndüm biraz. Kötü kestim birazcık ama tatlı oldu yine de bence.
Helvacı helva, şeker lokumlu helva, cennet tohumlu helva.
Helvacı helva yapar, helvasına bal katar. Helvacı helva yapar, helvasına bal katar. Helvanın çok türlüsü var, insan ona can atar.